Herkese merhaba sevgili dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bomba gibi giriyorum bu konuya. Alfa olduğunu nasıl anlarsın? Kavram karmaşası var. Sırtlan, alfa erkek. Bu adam alfa mı? Bana böyle binlerce mail geliyor her gün. Bu adam alfa mı? Davranışlarından emin olamıyorum. Sırtlan olabilir. Size maddeler halinde anlatacağım ve gündem çok değişik. Gerçekten her zaman ilk sıraya cinselliği koyardım ama artık cinselliği koymuyorum. Çünkü sırtlanların yaptığı bambaşka bir olay var, size anlatacağım. Bir, para mevzusu. Bakın. Sırtlanlar bugün çok yoğun olarak para yiyorlar. Yani burada <laughs> milyon dolarlardan bahsediyorum. Yani toplasan gerçekten yedikleri parayı milyon dolarlardan bahsediyorum. Çünkü kadınların parasını öyle bir yiyorlar ki bakın. Son dönemde yaptığım seanslarda, birebir çalışmalarda şunu çok net görüyorum. 300 bin lira yedirdim, 500 bin lira yedirdim, adama 1 milyon lira yedirdim, yoğun olarak para yedirdim diyen kadınlar bana başvuruyorlar. Ve tabii ki bunların gitmesi gereken yer böyle durumlarda savcılıklar. Yani gidip hukuka başvurmaları gerekiyor. Bizim seanslarda bu konu dikkatimizi çekmeye başladı. Çünkü belli bir segment var. Özellikle 40 yaş üstü, 40 plus dediğimiz, işte ne bileyim boşanmış, düzgün bir işi olan, düzgün bir kariyeri olan, evliliği gitmemiş, herkes boşanma yaşayabilir, burada bir şey yok. Doğru bir ilişki arayan, düzgün bir ilişki arayan ve duygusal boşlukta olan kadınlar var. Kariyerlerinde çok başarılılar, iş hayatında çok başarılılar. Fakat bu kadınlara yaklaşan ve bu kadınlarda para olduğunu hisseden bir erkek kitlesi var. Ve bunlar bazıları özellikle para yeme amaçlı olarak yaklaşıyor. Kadındaki duygusal boşluğu görüyor. Ve hemen o şekilde işte sana aşık oldum, işte senin gibi bir kadın tanımadım, işte ne bileyim böyle milyon tane bilirsiniz yani bu cümleleri. İşte çarpıldım, işte aradığım aşk sensin falan diye kadına yoğun bir ilgi gösteriyor. Kadın bir dinlemiyor, iki dinlemiyor fakat daha sonra bu yoğun ilgiye birçok kadının zaafı vardır, bunu biliriz. Kadınlar ilgiyi severler. Adam buradan yaklaşıyor ve kadının kafasında yavaş yavaş soru işaretleri yaratmaya başlıyor. Acaba gerçekten bu adam beni seviyor olabilir mi? Gerçekten de bu adam benimle ciddi olabilir mi? Kadının zaten hayatında birisi yok. Ve hayatını tamamlayacak düzeyli bir ilişki arıyor. Zaten dediğim gibi iş hayatı çok iyi, maddi durumu çok iyi ve hayatında, özel hayatında da doğru bir ilişki arıyor. Bu adam da profil olarak iyi giyiniyor, iyi bir arabaya biniyor ya da ne bileyim işte konuşmayı öğrenmiş, birkaç <laughs> kitap okumuş falan, kendini biraz geliştirmiş diyelim. Gerçi Türkiye'de yani 4-5 kitap okumak için erkekler için büyük bir olay yani. <laughs> Çünkü genelde okumuyor erkekler. 4-5 kitap bile fazla. Ama bu adam kendini biraz geliştirmiş. Kadınlarla konuşmayı biliyor. Kadını nereye götüreceğini biliyor. Nasıl bir restorana, nasıl bir yerde yemek yedireceğini biliyor. Davranışları öğrenmiş falan. Yanaşıyor. Daha sonra iş hayatımda sıkıntılar var diyerek yavaş yavaş para istemeye başlıyor. Taksit taksit. İşte 5 bin lira, 10 bin lira, 20 bin lira ve bazı kadınlar bu paraları veriyorlar. Ve daha sonra bizi aradıklarında şöyle bir talepleri oluyor. Ben bu parayı nasıl geri alırım? Buradaki yer biz değiliz. Yani bu adam zaten yanlış bir adam. Bu adam zaten bir insanın karşısına çıkabilecek en yanlış profil. Bir melek gibi yaklaşıyor. Yoğun bir duygusallık yaratıyor. Kadında duygu yaratıyor ve ondan sonra da para yiyor. Adamın amacı tamamen maddiyat.
Şimdi arkadaşlar bakın. Sırtlanla alfayı nasıl ayırt edersin konulu bu videoda birinci maddeye her zaman için ben biliyorsunuz cinselliği koyarım. Çünkü sırtlanın ilk maddesi cinselliktir. Ama son günlerde gündem o kadar değişti ki ilk madde artık benim için maddiyattır. Yani para mevzusu açılıyorsa ve yavaş yavaş bakın ustalıklı olan bir sırtlan diyelim, bu maddiyatla yaklaşan bir sırtlan para istemez. Siz o parayı verirsiniz. Nasıl yaptıklarını söyleyeyim. Şöyle bir taktikleri var. Ya o kadar kötü durumdayım ki. Yo yo hayır, senden gelecek parayı kabul edemem. Hayır hayır hayır. <laughs> Bak böyle yapıyor bak. Hayır hayır. Hayır, ben sana onun için anlatmıyorum. Ben sana onun için anlatmıyorum. Ben sadece seninle paylaşıyorum. Sıkıntılı bir süreçteyim. Ama hayır, ben senden alamam onu falan diye sizin ısrar etmenizi sağlıyor. Siz ısrarla o kadar acıyorsunuz ki onun durumuna, o kadar üzülüyorsunuz. Çünkü sizin duygusal olarak boşluğunuzu tamamlamış bir adam. Yani mesela ilk 1-2 ay yapmıyor bunu zaten. 3-4 ay sonra açıyor bu muhabbetleri. İlk önce 1-2 ay müthiş bir muhabbet yapıyor. Kendini prenses gibi hissediyorsun. Adam sana çok değer veriyor. Bulutlardasın. İşte arıyor, sürprizler yapıyor, hediyeler yolluyor. Önce biraz birkaç kuruş bir maddiyat koyuyor ortaya. <laughs> Çünkü onların şöyle bir mantığı var yani. Kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez. Dolayısıyla biraz bir para harcıyorlar. Sonra yavaş yavaş sıkıntılarından bahsediyor. Aramaları kesiyor. Aramaları kesince kadın bir anda yeniden aa ben bu adamla güzel bir ilişkiye gidiyorum, niye kesildi diyor. Arıyor. Sonra anlatmak istemiyorum diyor. Yüz yüze görüşürüz diyor. Yüz yüze görüşme diyor ki bak seni seviyorum. Seninle gerçekten iyi bir duygum var ama ne var biliyor musun? Maddiyatım çok kötü bu ara. İşlerim çok kötü. Bana birkaç hafta izin ver diyor. Bazı kadınlar, hepsi değil tabii ama bazıları bu tuzağa düşüyorlar. Çünkü şöyle bir yerden bakıyor. Güzel bir duygu yakalamışım. Ben ödeyeyim senin borcunu. Ufak bir rakam zaten benim için diyor. Ben ödeyeyim, yeniden sen bana o ilgiyi devam ettir. Yani aramızdaki bu diyalog bozulmasın. Gerçekten bu paralar verenler var. Genelde rakamlar ufak başlıyor. 3000 lira, 5000 lira. Ya bunlar ufak derken bunlar ufak paralar değil ama adam normalde 300 bin lira yiyen bir adam olduğu için adam için ufak bir para. Yani 300 lira, 500 lira, 1000 lira, 2000 lirayla başlıyor. Daha sonra bu yekünler, bakiyeler biriktikçe 100 bin, 200 bin, 300 bin liralara gidiyor ve büyük paralar yiyorlar. Şimdi bu adamların taktikleri belli. Bakın bu şekilde yanaşıyorlar. İlk maddemiz maddiyat. Alfa maddiyat muhabbeti yapmaz. Alfa zor duruma düşebilir ama sizden para istemez. Gerçekten bak çok net söylüyorum bunu. Yani burada kafamda bir şüphe yok. Hiçbir şekilde. Alfa'nın olayı şudur. Zor duruma düşse bile çok da belli etmez dışarıya. Bir şekilde yolunu bulmaya çalışır. Hayatta herkes zor duruma düşer. Burada bir sıkıntı yok. Ama kadına bunu yeni tanıştığı 3 aylık 5 aylık bir ilişkide kadından para tırtıklamaya çalışmaz. Bir kere burada kafadan bu kişi kesinlikle ama kesinlikle alfa değil, sırtlan. 2, tabii ki cinsellik. Cinsellik şöyle bir olay. Alfa ile cinsellik yaşanmaz mı? Alfalar da rahip değil yani. <laughs> Onlar da cinsel hayatları var. Ama bu ilişkide sıradan bir şey gibi oluyor. Yani mesela kadın alfa ile cinsellik yaşıyor ama 6 ay sonra 5 ay sonra ne bileyim böyle akış içerisinde adamla normal cinselliği normal ilişkideki bir şey gibi. Yani sinemaya gittik der gibi anlatıyor. Yani tamam yani bu cinsellikte yaşadık.
Ama adamın bu konuda bir çabası olmamış. Yani adamın kadını bir şekilde bir cinselliğe yönlendirmek gibi oyunları, işte gece vakti cinsel yazışmalar, hani sexting diyorlar bugün, işte sürekli cinsel içerikli yazışmalar. Daha yeni tanışmışlar, bir hafta sonra adam diyor ki sexting yapalım mı? Hadi cinsel yazışalım falan. Ne acelen var abi, sen nereye neyi yetiştiriyorsun? <laughs> Nasıl bir açlık bu şimdi? Başka bir tabir kullanmak istemiyorum. Nasıl bir açlık bu? Yani sürekli olarak bir cinsel açlık. Adamın bütün hayattaki güdüsü, ne bileyim kitap okumak değil, gezmek değil, seyahat değil, cinsellik. Adam böyle sürekli <laughs> sürekli cinsellik için yaşıyor. Bu nasıl bir şey ya? Ne yaptınız siz? Hormonal bir şey mi yaptınız ya? Adam duramıyor yani. Sürekli cinsel, böyle bir şey yok. Şimdi dolayısıyla akşam 11-11.30 gibi hadi cinsel yazışma yapalım. Ya kızla bir günde bir film konuş be kardeşim. Bir günde bir tiyatro konuş, bir günde bir opera. Opera tamam Türkiye için lüks olabilir ama bir şey konuş yani. Ne bileyim bir iki muhabbet et kızla yani. Sürekli cinsel, bu ne sıkıcı ya. Sürekli cinsel de bence sıkıcıdır yani. Adam bundan sıkılmıyor yani. Garip bir şey. 3. Dedikodu yapmaz. Alfa kesinlikle dedikodu yapmaz. Dedikoduya girmez. Şimdi kız mesela yazıyor bana, mail atmış, diyor ki genç bir papatya. Ya diyor Adil abi diyor ben bir çocukla tanıştım. Çocuk diyor eski sevgilisini bana kötülemeye başladı hemen. İşte ben de kurtuldum, lanet bir kız falan. Bu kesinlikle alfa değil, bu sırtlan. Yani dedikodu yapmaz bir alfa. Yani eski ilişkisiyle ilgili söyleyeceği şey maksimum şudur. Ya ayrıldık. Yürümedi, ayrıldık. Kızla anlaşamadım, bu kadar. Yani maksimumu budur. Normalde de bir alfa şunu der. Ya geçmişle mi ilgili konuşacağız? Yani ne alakası var? Yani ben geçmişle ilgili konuşmak istemiyorum. Dolayısıyla konuyu uzatmaz ve eskilerle ilgili kötüleme, eski eşiyle, eski sevgilisiyle neyse işte kötüleme, dedikodu falan bunları yapmaz. Çünkü bunu kendine yakıştırmaz. Yani bu efendilik de değil, biliyor musunuz? Bu alışkanlık. Yani bunu yapmaz. Bunu kendinde bunu yakıştırmaz. Yani şöyle bir örnek vereyim. Bazı adamlar titizdir. Tamam mı? Bir damla bir şey dökülse yemek yerken üstüne hemen çıkartır. Gider onu değiştirir o gömleği. O gömlekle dolaşamaz o gün. Rahatsız olur yani. Titizdir adam. Adamın bir kalitesi vardır. Adamın bir tarzı vardır. Bazı adam pasaklıdır. Adamın üstünde domates görürsün. <laughs> Yani böyle burada bir domates dökülmüş buraya. Yani domatesin kendisi duruyor. Bir parça, bir dilim domates duruyor burada abi de. Abi umurunda değil. Ya ne var, ben rahat bir adamım ya. Bohem. <laughs> Bohem takılıyor yani bazıları. Çok bohem yani. Bohemin ne olduğunu da bilmezler bu arada. Kavramını da bilmezler ama bohem ya, ben rahatım ya dostum, boş ver ya falan. Adamın umurunda değildir yani. Bazı adam bir damlayla çıkartır gömleği. Şimdi bu da böyle bir konu. Erkeğin bir tarzı olur. Alfa dediğimiz kaliteli erkekler. Evet bunlardan fazla kalmadı günümüzde ama var. Alfa abilerimiz var yani. Şimdi adres veremeyeceğim ama var abilerimiz. <laughs> Yani şimdi burada açık adres veremeyeceğim ama var. Şimdi bu adamların bir tarzı var. Kirli dolaşmaz. Ne bileyim mesela eski eşiyle ilgili konuşması da bir kirli bir davranıştır. Yapmaz bunu. Kendine yakıştıramaz. Yani bunu sizi etkilemek için değil ya da efendi olduğu için değil. Kendine yakıştıramaz. Der ki böyle bir şey yok yani. Ben o kadınla yattım, kalktım, yedim, gezdim, tozdum. Hayatın belli bir bölümünü yaşadım. Şimdi onunla ilgili niye konuşayım yani? Yakışık almaz bu. Kesinlikle bu işlere girmez. 4. Hiçbir şekilde size daha tanışır tanışmaz evlilik muhabbeti açmaz. Şimdi alfa Evlilik düşünen bir alfayı ele alalım. Yani hayatında düzgün bir ilişki arıyor, uzun vadeli bir ilişki arıyor ve evliliği de kafaya takmış. Yani evleneceği kadın olup olmadığınızı anlamak için biraz zaman geçirir. Yani şimdi der ki ya bu kadın bana uygun mu? Hep söylüyorum, kadınların en çok aradıkları şey ilgidir. Erkeklerin aradıkları şey ise uyumdur. Yani benim için uyumlu mu bu kadın? Benimle uyumlu mu? Belki başkasıyla çok uyumlu kafa yapısı olarak ama benimle uyumlu mu? Mizah, kafa yapısı, zevkler, hobiler, gezme, tozma, müzik, mutfak zevki, bunlar uyumlu mu? Şimdi adam bunu anlamaya çalışır. Bunu anlaması normal bir erkeğin 6 ay. Ya en az 6 ay. Ya 2 ayda falan anlaşılmaz. Şimdi dolayısıyla daha tanışır tanışmaz hadi evlenelim, ben de var ya bak sen olsun işte. İşte evleneceğim kadın sensin falan. Bunlar sırtlan davranışları. Alfa bunu yapmaz. Alfa bir bakar. Anlamaya çalışır. Bu kız farklı koşullar altında benimle uyumlu mu? Yani öyle bir insanı tanımak o kadar bazılarının düşündüğü kadar kolay bir şey değil annem. Öyle bir şey değil. Biz bir aydır tanışıyoruz, bu adam benim kaderim falan. Öyle bir şey değil. Değil yani. Dur bir dakika, sakin. Tamam, kaderindir belki. Kaderini yaşarsın zaten. <laughs> Yani sen onu algılamasan bile o senin kaderinse yaşarsın onu. Bir sakin ol, hemen 2 hafta sonra bu kaderim benim deme. Öyle bir şey yok. O kadar basit değil o işler. Bir bekle, bir sakin ol. Bir ayaklarını yere bas. Duygusal olarak o kadar çabuk yükselme. Bu gerçekten de çok yaşadığım bir olay seanslarda. Yani özellikle bakın bir parantez açayım burada. Hayatında uzun süredir bir ilişki yaşamamış, uzun süredir hayatına birini almamış kadınlar birdenbire bir duyguyla karşılaştıklarında çok hızlı 40 bin, 30 bin, 40 bin feet'e çıkıyorlar. Hemen hızlıca yükseliyorlar. Ha işte aşk falan. Biraz sakin. Şimdi o adam normalde belki hani o derece bir duygu sana yaşatmayacak ama duygusal boşluğun var. Yani uzun süredir hayatında biri yok. Onun için yükseliyorsun. Belki de senin hayatının aşkı olabilir ama hemen yükselme. Yani bir insanla ilgili duygularımızı biraz kontrol edebilmemiz lazım. Eğer erkeklerin bu alemde bir avantajı varsa o da duygularımızı biraz daha kontrol edebiliyor olmamızdır. Yani o kadar hızlı uçmuyoruz. Yani biraz aa bu kız evet ya bir şeyler hissediyorum ama dur bakalım. Mesela erkeklerde bu var. Dur bakalım ya, dur bakalım bak. <laughs> Hep burada döner olay. Dur bakalım ya. Dur. Ya şimdi abi iyi ama dur bakalım ya iyi gidiyor. Dur dur bozma abi, iyi gidiyor falan. Erkeklerde bu var bizim alemimizde. Ama kızlar hemen kaderim, pembe panjur, aa evleneceğiz falan. Dur sakin. Sakin ablacığım, biraz sakin. Yani o kadar hızlı yükselmeyelim. Çünkü adama karşı yüksek bir beklentiye çıktığınızda bir anda damdan düşer gibi aslında sizin o kafanızda kurduğunuz kişi olmadığını görünce <laughs> adamın gayet hani ne bileyim çeşitli ortamlarda garip sesler çıkartan falan <laughs> bir adam olduğunu görünce bir hayal kırıklığı oluyor toplumda. Yani bunu yapmayalım. Hızlı yükselmek yanlış. Biraz sakin olmak lazım. Bir insanı gerçekten tanımak, hep söylüyorum, her zaman söyleyeceğim, zaman alan bir şey. 5. Alfa ile sırtlan arasındaki en büyük farkları anlatıyorum size. 5. madde. Ghosting yapmaz. Şimdi ghosting nedir? Ghosting birdenbire ortadan kaybolmaktır. Bu sırtlan davranışı, bu alfa davranışı değil.
Alfa bir işi varsa, gücü varsa ya bir süre görüşemeyecekse de bilgi verir. Yani bir satır yazar. Der ki ya hayatım bak beni merak etme, şurada olacağım, telefonum kapalı falan filan. Sırtlan olur olmadık zamanlarda ortadan kaybolan bir erkek türü. Alfa bunu yapmaz ama sırtlan yapar. 3 gün ortadan kayboldu, ulaşamadım. Allah Allah. 3 gün neredesin? Hani birkaç saatten bahsetmiyorum. İşi vardır, birkaç saat ulaşamazsın ama 3 gün. Çünkü başka kız veya kızlar var. Belki de evli. Yok yani bir anda telefonları kapatıyor. Çünkü bir ayrı bir hattı var, oradan hayata tutunuyor. <laughs> Yani birkaç tane hattı olan adamlar var. Ben 5 hattı olan adam tanıdım. 5. 5 tane telefon hattı var. Üşenmemiş, hepsini kontrol ediyor. Ne yapıyorsun abi sen, yüzlerce kadın ne yapıyorsun ya? <laughs> Nasıl yapıyorsun bunu? Bu kadar vakit nereden buldun? Şimdi bakın. Alfa evet belki çok yoğun ilgi gösteren bir erkek türü değil. Zaten kadınlardan en çok gelen bana mesaj şudur. Adil Bey, alfa sevmiyorum ben. Çünkü sırtlan olsun ama ilgi göstersin. Ben ilgi seviyorum diyen çok kadın var. Bu ilgi boşluğu, bu ilgi ihtiyacı çocukluğa gider, başka yerlere gider, ne bileyim Yozgat'a gider, Kırşehir'e gider, bir yerlere gider. Ama ilgi ihtiyacı var birçok kadında. Yani ilgi istiyorum ben. Dolayısıyla bana ilgi versin de sırtlan mı, alfa mı, dinozor mu umurumda değil. Bu ayrı bir konu. Videomuzun konusu bu değil. Ama gerçekten de alfa yoğun ilgi gösteren bir adam olmasa bile, çünkü kendi yoğunluğuna da önem verir yani. Kendi işine gücüne önem verir. Ne olursa olsun bilgilendirme yapar, haberleşir, iletişim kurar, adam gibi, insan gibi size bilgi verir. Çünkü önemser seni. Yani hayatına zor bir kadını alır. Yani seçicidir alfa erkek takımı. Ama o kadına da önem verir, değer verir, hissettirir. Hayatım akşam telefonum kapalı olacak ya da akşam telefona çıkamayacağım. Çünkü şu kişilerle görüşmediğim, onların yanında da telefonla kurcalamak istemiyorum. Hoş olmaz. İş toplantısı, iş yemeği. Bana ulaşamazsan merak etme. Çok basit bir bilgilendirmeyi yapar. Çünkü der ki bu kadın merak eder şimdi, üzülür. Onu düşündüğü için, değer verdiği için bu önden bilgilendirmeyi yapar. Bu da kalitedir. Bir erkekte bu kalitedir. Şimdi alfa bu. Sırtlan ortadan kaybolur. Şimdi mesela bana danışanım şunu diyebiliyor. Ya sürekli ortadan kayboluyordu ama seviyorum. Tamam da nereye kayboluyor bu adam? Bu adam nereye kayboluyor yani? Birleşmiş Milletler toplantılarına mı katılıyor? Ne yapıyor? 3 gün yok, bir hafta yok, 2 hafta yok. Sonra geliyor seni çok özledim diye sarılıyor. Kadında duygusal boşluk var, hemen o duygu yeniden ilgiyle birlikte affediyor. Şimdi ortadan sürekli kaybolan sınıfın bir şeyler çevirdiğini, başka işler peşinde olduğunu, muhtemelen başka bir trafiği olduğunu, Instagram'da, şurada burada fark etmez, Tinder'da bir yerlerde birileriyle yürüyüşte olduğunu bilin. Çünkü bir erkek en azından bilgilendirme yapar ve zırt pırt ortadan kaybolmaz. Size bu videoda hızlı bir şekilde 5 madde halinde o adamın alfa olduğunu nasıl anlarsın bu bilgileri aktardım. Sizi sevdiğimi tek bir an olsun unutmayın. İyi akşamlar.